Şimdi saçın senin mantar gibi olmuş.
Şimdi yapacağım.
Böyle senin saçını abin mantar gibi kesmiş. Mantara benzemişsin.
Şimdi, şimdi ben mantar benzemiş.
Senin saçların aynı, aynı mantar.
Ay!
Hiç güzel olmamış.
Bakar mısın anne?
Neye bakacağız?
Şu, şu mantar, mi, mi, mantarıma.
Mantarına mı? Mantar sensin.
Bu, şu, şuna man, mantara bakacağım.
Sen küçük mantara benzemişsin.
Mantara, mantar açıyorum.
Mantar. Aç bakalım. Emir bir mantar mıdır? Sor bakalım. Sen mantar mısın? Emir, sen mantar mısın?
Mantara baktım. Ay, mantar olmuşum ben.
Mantarmış mısın?
Bak tabadım.
He, mantar mıymışsın?
Taba. Hı hı. Mantar.
He, minik mantar mısın?
Ay. Mantar, tane oyuncak bakacağım. Oyuncak bakacağım tane ben yani. Oyuncak bakacağım.
Ne oyuncağa bakacaksın?
Oyuncak, oyuncak bakacağım.
Vinç mi alacaksın internetten?
Oyuncak alacağım.
Hmm, tamam peki. Peki mantar kardeş, iyi geceler diliyorum sana. Mantarcık, iyi geceler dedim sana mantar.
Önce
Kabul ettin mi mantar olduğunu?
tarlattım.
Peki.
Oyuncak açtım. He ben oyuncak.
Ha, bakayım ekrana. Ha, siyah ekran. Güzel.
Bu şimdi şam keçi göstereceğim. Daha sonra keçi göstereceğim.
Ha, göster bakalım kepçeyi. Hani? Hani oğlum bu bilgisayar çalışmıyor. Nasıl göstereceksin?
Bak keçi.
Ha, çok güzel. Ne renk bu kepçe?
İşi.
Yeşil kepçe. Ha.
Hani bir de zaman göstereceğim da tamam bak. Uçağa bak anne da uçağa bak.
Tamam geliyorum. Hı hı.
Da uçağa bak.